Murat Özsoy'la
Bir perşembe akşamı Fenomen Türk'ü açtın yoldayken ve bu sesi duydun. Ya böyle sürprizle bir giriş yapmak isterdim ama sürpriz değil artık, insanlar biliyorlar bence. Şarjdasınız, Murat Özsoy'la Şarj başladı. Yanımda her zamanki gibi Atalar Hocam var, radyomuzun duayeni, radyoların duayeni. Aynı zamanda bir D J ve aynı zamanda bizim daimi e, üyemiz. Bak konuk demiyorum bu sefer, üyemiz. Her zaman bizimlesin bu projenin en başından inşallah sonuna kadar, bilmiyorum ne zaman bitiririz. Atalar Hocam sıkılmaya başladı ama artık gelmemeye falan başladı. Neyse, şarjda yaptığımız şeyi tekrar hatırlatalım. Sanki hiçbir zaman e, söylemiyormuşuz gibi. İnsanların enerjilerini emiyor bu ofisler Atalar Hocam. Bu iş hayatı, bu okul. Ve biz de onlara evine gidene kadar e, şarjlarını yeniden doldurmalarına yardımcı oluyoruz.
Evet.
Yanımda bir başka konuğum var. Onu da birazdan konuşacağız. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Radyo Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarj devam ediyor.
Abi bayramda da bir yere gitmek gerekiyor işte, ben de biliyorum.
Trafikte son durumu almak üzere Murat Gaza Basmaz'a bas, Basmaz'a.
Bayramda bir yere gidilmez abi.
Bu adamın ismini soy ismini değiştirelim ya. Murat Gaza Basmaz.
Bayramda gitmeyeceksin.
Ee, İstanbul'un trafik durumu nedir?
Bayramda İstanbul abi. Bak bayramda İstanbul ya.
Türkiye'de yollardaki durum ne?
Bayram bitsin, her şey iki kata. Bayramda geleceksin, seni orada ne yapacaklar belli.
Doğru abi doğru. Doğru abi. Doğru. Doğru.
Murat Gaza Basmaz.
Bırak bayram bitsin, bayramdan sonra gidersin, her şey
Fenomen,
Doğru doğru doğru.
yarı.
Fenomen Türk'te e, trafik durumunu.
Evet, e, Bağcılar'dan Beşiktaş istikametine geçtiğimizde e, trafikteki durumu e, aktaracak
Heh. Evet. Evet.
Simit mi alsak lan şuradan?
olursak tabii ki yoğunluk yani olmadığı zaman e, biraz da şaşmak lazım.
Simit, simit alalım mı? Simit var. Bir simit alsana şuradan.
Yani trafik genel olarak e, genel mesela Mahmut Bey şimdi sorsanız nasıl deseniz aslında bunu e,
<laughs> A- anladım da.
Bir simit alsana.
bizim şey yapmamıza çok gerek yok.
Soruyoruz şu anda nasıl?
Mahmut Bey'de de trafik yoğun.
Ha.
Ne kadar kardeşim simit?
Şuradan bir simit al ya.
yirmi lira abi.
Kaç lira?
yirmi.
Murat Gaza Basmaz.
Ne diyorsun ya, yirmi lira simit olur mu ya? Bırak abi Allah aşkına ya, bunlar da burada.
Peki, peki, peki Mecidiyeköy tarafı.
Mahmut Bey ve gişeler mevkiinde e, çıkışta bırak alma, bir
Ha. Ha.
Şurada da var. Şurada da simitçi var.
tane daha var ileride, ondan var.
Şurada da. Aynen orada da.
Mahmut Bey'den çıktığın zaman e, özellikle okul servislerinin ve iş çıkışı trafiği.
Ha şuna sorsana simit kaç para diye.
Kardeş simit ne kadar?
Ya şu simit işini bırakıp bir şu
yirmi beş lira abi.
Kaç?
trafik.
yirmi lira olur sana.
Lan şurada on lira diyor adam arkadaki.
Abi on lira değil kardeşim bu benim.
Ha, siz kardeş misiniz?
Aynen abi biz kardeşiz.
<laughs> Pardon birader. Ya yirmi lira çok değil mi ya?
Çok değil abi, yirmi lira biz de burada ekmeğimizdeyiz yani.
E, on beş var. Sende yok mu lan biraz?
on beş
Murat Gaza
on beş var, on beş olmaz mı?
olmaz abi, yirmi lira abi simit.
Basmaz'la trafik çilesine
Abi yirmi lira abi.
Evet.
dönüşüyor bu trafik anonsları.
Şimdi Bağcılar, tamam s*** boş ver ya.
Ha.
Tamam boş ver abi, kapat, simit de alamayalım ya.
Ya şurada simitçi var bak.
Vallahi simit de alamayalım.
Şimdi <laughs> Murat Gaza Basmaz peki
Şuna sorsana simit.
Abi bir simit alamayacaksam ben, bakın İstanbul trafiğinde
Doğru.
ya o konu o konu
ya gerçekten şu an e, ciddi şekilde moral
Doğru. Doğru.
ya o konu o konu değil aslında gerçekten Murat Gaza
bozukluğunda e, yani bir simit
Şuradan bir simit alsana,
Basmaz.
bırak, boş ver, vallahi boş ver, yok boş ver abi, aç gideceğiz ya.
sorsana kaç para diye. Vallahi şuna bir sorsana ya kaç para?
Ya çözün şu simit işini de artık.
Bu belki on lira verir ya, bir sor ya. Ya şu simiti bir sor ya.
Evet Mahmut Bey, Mahmut Bey yani ben burada bir simiti ben yirmi lira dedi ya bana.
Tamam kapatalım.
Ya tamam şuna sor bak.
Açlıktan kadın da Mahmut Bey kapat ya.
Ka- <laughs> kapatalım. Kapatalım. Trafikte durum bu şekilde. Şarkılarla eğlenmeye devam ediyoruz o zaman Fenomen Türk'te.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjdasınız. Yanımda bir değerli konuğum var. Doğan Mert Saatçı. Kendisini ayaklı çöp çatan olarak tanımlıyor. Kaç yaşındasın kardeşim? seksen yaşında mısın? Çok eski bir terim ya.
yirmi yedi.
Ayaklı çöp çatan nereden geldi? Galiba müşterilerin ya danışan mı diyelim bunlara?
Danışan diyelim.
Danışanların yaş kitlesi sanki elli üstü mü daha çok?
Daha çok öyle, evet. Yoğun bir talep.
Ama her yaşa buluyorsun.
Tabii tabii.
Yapay zekayı kullanıyor galiba.
Yapay zekayla insanlara ama gerçek sevgililer buluyorsun. Yapay sevgili değil.
E tabii canım, hayır.
Nasıl yürüyor bu iş? Bu, bu arada bu kadar uygulama varken, Instagram'dan yürümek falan varken sana nasıl iş geliyor ki?
Arkadaşlar bulamıyor o uygulamalardan.
Ha.
Benim net yani yüzde yüz başarı oranıyla. Evlilik garanti, ne istiyorsan.
Başarıdan bak. Şimdi bak, evlilik garanti dediği zaman Tan hocam böyle bir kafasını bir yukarı kaldırıp iç çekti. Yani evliliğin garanti olması başarı anlamına her zaman gelmeyebilir.
Evlilik is- <laughs> Doğru.
<laughs> Yani Atalar hocam kadar şanslı olamazsın belki, onu demek istiyorum.
Hı hı. Ya doğru.
Adam bak evli ve mutlu. Ama gel gör ki Doğanay mesela. <laughs> Doğanay da buraya geldi şu anda. Tamam, kimseyi gömmeyeceğim. Nasıl gidiyor işler bu ara, işler iyi mi, kesat mı?
İşler çok iyi ya, işler çok iyi.
Dönem dönem mi artıyor bu ilgi alaka?
Şimdi kışa girdik diye daha bir yanındakine sarılma ihtiyacı da olduğundan dolayı daha çok artıyor.
Peki şu mümkün mü? Benim aradığım, açık açık konuşabilir miyim? Ben sadece sarılıp sabahta işime gitsem.
Hı hı. Var.
Çok mu te- terbiyesizce mi geliyor kulağa?
Yo hayır, bu- bunu isteyen
Ya şöyle bak, onu şöyle yapmasa sonra bana mesela nereye gittin, neredeydin, ne zaman? O şekilde böyle mesela şey gibi hani seçenekler var mı? Hani şu ketçap mayonez olmasın ya da turşusuz gibi.
var var kat- kataloğumuz var. Bir kataloğu veriyoruz size.
Heh.
Oradan tikiliyorsunuz. Hani sabah işe gideceğim sarılıp.
Bekliyoruz. E ama beni de bir kataloğa koyuyorsun galiba. Şu bir katalog mu önüm? Oğlum sen bir şey söyleyeceğim.
Aynen. Sen bir katalogsun.
Etiketler var herhalde. Etiketler oluyor. İşte
Evet oradan.
ne gibi mesela?
Ne?
Etiketlerde ne var?
İşte mesela sabah işe gideceğim. Bir hafta yokum kataloğu.
Ya bırak Allah aşkına. Ya bırak kardeşim ya. Bırak kardeşim ya. Ee, şu ana kadar kaç kişiyi e, dünya evine soktun diyelim hadi.
Sadece sarılmak.
Ya da dünya evine değil de en azından e, date'ten sonra bir odaya ya da bir eve soktun en azından yani bir başarı olarak.
iki yüz on yedi kişi.
iki yüz on yedi. Bak.
Evet. Geçen sene başladım.
Kaç kişi başvurmuştu?
üç yüz on.
Bravo. Bravo ya net. Bir de rakamları da böyle kesin. üç yüz on. E, kaç kişi vazgeçti? sekiz. Kaç kişi e, yarın buluşacağım dedi? iki yüz on altı. Ya bırak be kardeşim, bırak ya. Böyle tokatçıları ifşa etmeye devam edeceğiz. Şarjda kalın.
Murat Özsoy'la
Kartla ödeme almayan veya fark isteyen işletmelere iki yüz bin T L ceza kesilecekmiş artık.
Kartla ödeme almayan işletmeler.
Veya fark isteyen.
Ya şöyle bakkallarda galiba bazen denk geliyor böyle hani onun üstüne komisyon koymalar falan <clears throat> nadiren.
Hı hı.
Onun dışında çok şey var ya, yani elden nakit almak dışında başka çaren olmadığı sektörler var ve bu çok da denetlenmiyor yani. O anlamda da aslında bir e, haksız bir durum oluşuyor.
Hı hı.
Ama kartla yani kartla alıyorlar değil mi?
Evet evet.
En azından alacaklar, herkes alacak.
Herkes almak zorundaymış yani. Herhangi bir işletme.
Ya Atalar hocam zaten kart, karttan başka bir şeyimiz yok herhalde.
Yok.
Zaten aldığımız şey de kendi paramız değil, bankaların sağladığı <laughs> krediler ve kartımızla yani daha çok.
Yani transfer oluyor para. Be- benim üstümden geçiyor, evet.
Döndürme ekonomisi. En son ne zaman para gördün hayatında? Yani hesabında bir rakam geldi ve gitti ve sonra tekrar geldi ve gitti.
Ee,
Bunu yaşıyoruz galiba.
üç yıl falan oldu herhalde.
Üç yıl oldu değil mi para görmeyeli?
Bu çocuğun bozuk paraları vardı, onlar da yalan oldu.
Erittik hepsini.
O <laughs> madeni daha değerli dedi. Ama sterlin de onlar, bak onu yanlış anlamayalım.
Sterlin tabii.
Ee, Türk parasını eritmek gibi bir şey olamaz da böyle bir şey asla.
Lütfen.
Ama yanlış ata oynadı bak. Sterlini eritmiş. Kerize bak şu an nereye geldi sterlin ya. <laughs> dört lirayken bunları eritmiş madeni değerli diye. Neyse kardeşim bak demek ki fakirliğinin bir sebebi var.
Ee,
Zengin de olabilirdin.
ders alacağız. Ders alacağız.
Kaçırmışsın, bundan sonra dikkat et. Yatırımlarına dikkat et.
Tabii.
Neyse şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarj devam ediyor. Yanımda Atalar Hocam var. Atalar Hocam, kafama takılan bir mevzu seninle paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Ten uyumu. Ten uyumu. Bunu konuşabiliriz değil mi öncelikle radyoda yani en azından. Ten uyumu.
E, tabii.
Ben bu kelimeyi duymayalı, yani kendim aradığım için demiyorum. Yani insanlar sanki bunu aramayı, aramaktan vaz mı geçtiler? Ten uyumu kelimesini ben çok duymuyorum yani. Yani böyle takipleşerek yürümek ya da online date falan, bunu bu arayışı. Sen en son gerçi yirmi yıl önce mi? Sen Arzu ablayla ne zaman evlendin? <laughs>
Eee, hatırlamıyorum ya.
ee, Doğancığım zaten en son aradığı şey tende uyum değil mi?
Ay. Ya ten uyumu bir bahane ya sadece.
Yani ten, teni olması yeterli de oluyor bazen senin için.
Kelime yani.
Yani en azından dokunulabilir bir insanla değil mi? Yapay zeka değil. Çünkü bu çocuk bilgisayar jenerasyonu.
Yani
Bunlar
Yorum yapmayayım.
ten uyumu için bence, eee, bir şey olması, seçeneklerin olması lazım ki onu da ara.
işte bak aslında bak ne kadar samimi bir istekken, yani ten uyumu önemli diyor. İnsan kendi teninin değdiği teni arıyor aslında ama dışarıdan görüntüsü bak bak. Bir bakıyor manav mı lan burası hayırdır diye bir muhabbet dönüyor.
Mesela.
Bence yanlış.
Yanlış.
Ee, bu kelimeyi konuştuk, inşallah yayınlayabiliriz. <laughs> Aklıma takıldı. Nereden takıldı diye sorarsanız daha saçma bir muhabbet gelir, onu yayınlayamayız bence.
Olabilir.
Neyse e, şarj devam etsin. Umarım eder bundan sonra. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarjdasınız. Atalar hocam yine bizi terk etti. Fakat şunu gördüm ki bu adamın altında meğersem taburesi yokmuş ya be kardeşim. Bu adam ayakta yayın yapıyormuş günlerdir. Ya ne fedakar bir adammış bu. Bu adamı gömdük gelmiyor, kaçıyor, yarıda gidiyor diye. Bir sandalye vermemişsin Doğan Mert Saatçı.
Ben verdim, kendisi almadı. Atalar hocam lütfen.
Ya bırak bu işleri ya. Neyse neyse sandalyeye aramayan biri daha geldi. Enerjisiyle Doğanay geldi.
Tan yoksa ben varım.
Sandalyeye ihtiyacı bile yok.
<chuckles>
Doğanay yine yayınımıza e, konuk bile olmadı. Kimsenin haberi olmayınca konuk olmuyor. Geldi uğradı.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz. İki kelime laf konuşacak gidecek diye düşünüyorum. Benim aklıma takılan saçma bir soruyu Doğanay'a hemen soracağım. Doğanay, epilasyon yaptırıyor musun?
Hıh.
<laughs> Yani o yapılan bir şey mi epilasyon?
Epilasyon evet ama ten rengi önemli.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yaptıramıyorum.
Ben yaptırmıyorum. Benim ihtiyacım var mı acaba? Epilasyon mesela bacaklara yapılmalı mı? Erkek bacakları temiz mi olmalı acaba?
Tercih meselesi.
Yani kıl dökmediğini varsayalım.
Ben evet.
Bir evinde bir evcil hayvanla yaşamıyorsun gibi. Hani <laughs> tuvalete girdiğinde kıvırcık kıvırcık yerlerde görmeyeceksin. Ama adamın bacağında kıl var. Okey mi?
O zaman bacaklar kalabilir ama sırt kesin.
Sırt, göğüs kesin gitmesi lazım diyorsun.
Gitsin, evet.
Göğüs olmalı mı?
Göğüs de yani ben sevmem. Şimdi bu çok kişisel şey.
Tamam ben bu, bu genel ama seni konuşmayalım. Sence genel olarak kadınlar sence bu jenerasyon diyelim.
Tamam.
Onlar daha mı böyle temiz ya da bilmiyorum ya, çok değişken bir şey galiba.
Çok değişken.
Çünkü benim, bunun bir de şey de var yani, onu o kılı nasıl algılıyorsun? Mesela aa, kıllı adam diyor, öteki diyor ki ben diyor döşü kıllı severim, hani o daha şeydir. <laughs> Ya bu enteresan bir konu. Ben de yok ya, olmadığı için çeneme vurdu yani, muhabbetini yapmak istedim. Doğan, Doğan Mert Saatçı kardeşim de yok galiba.
Yok, hayır.
Aramızda bir kıllı Atalar hocam vardı. <laughs> Yok ya, o da tertemiz Avrupalı gibi bir adam. Ben bu adamı İngiltere'de yaşıyor sanıyordum uzun zaman.
Hımm.
Gidiyor geliyormuş da ben e, oradan bir kökü vardır diye düşünüyorum. Çünkü Avrupalı tipi var bu adamın.
Vallahi var.
Değil mi? Var yani.
Var, var.
Neyse, güzel bir geyik oldu. Doğanay teşekkür ediyoruz e, yayınımızın sonlarına katıldığın için.
<chuckles> Ben gidiyorum o zaman. <laughs>
Şarj devam ediyor biraz daha.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te saat on dokuz olurken mutlu bir haber geldi. Doğanay dedi ki oğlum senin programın bitmiyor ki dedi. Daha <laughs> bir saatin var, sen saatine bakmıyorsun, nasıl yayıncısın diye fırçayı çekti ama tatlıya bağladık. Doğanay bir saat daha burada olacak.
Evet, tam gidiyordum tuttu elimden. O zaman bir saat buradasın.
Hayır, ben gidiyordum programın bitti diye sen durdurdun. Lan oğlum programın devam ediyor.
İşte doğru, doğru, doğru.
Ya işte bak, tecrübe böyle bir şey.
Evet.
Tecrübe daha bir saatinin olduğunu fark etmektir. Mesela.
Hıh.
Neyse, iyi ki fark ettik, bir saat daha buradayız. Doğanay da burada. Şarjda insanları şarj etmeye devam edeceğiz.
Murat Özsoy'la
Evet, Fenomen'de İbrahim'e bağlanıyoruz şimdi. Dış haberleri, dünya basınında olup bitenleri öğrenmek üzere. İbrahim, bizi duyuyor musun? Neredesin şu anda?
Çekmiyor ama duyuyorum. Ha, anlıyorum yani ne demek istediğini anlıyorum. Oradan bir şeyler soruyorsun. Londra'dayım şu anda. İki gün oldu geleli.
Evet. Peki, peki Londra müzik dünyasında neler oluyor orada?
Takılıyorum. Ee, tabii şimdi şöyle dünyada çok e, enteresan olaylar oluyor. Bütün e, müzik piyasası çalkantıda.
Evet.
E, özellikle de Türkiye için tabii çok büyük e, gurur anları yaşıyoruz. E, bildiğiniz gibi Zeynep Bastık geçenlerde girmiş şeye.
Evet, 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 evet. Çok büyük bir gurur.
E, bu Spotify Global Top elliye girmiş.
Muazzam bir gurur bizim için.
İlk defa bir tane Türkçe şarkıyla e, Lan diye bir tane şarkı.
Evet, evet, evet. Lan diye, doğru.
Şeyle ne o e, bu Mabel Matiz'de yapmışlar Lan diye bir tane şarkı.
Evet. Evet.
E, tabii daha önceden buraya zorlayan pek çok isim oldu.
Muhakkak, muhakkak.
Sefo gibi, e, bilmem mi Uzi.
Tabii, Sefo.
Bunlar hep bu listeyi zorladı.
Tabii, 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 Uzi.
Şimdi tabii Zeynep Bastık'ın başarısı pek çok e, şarkıcımıza da ilham oldu. Edis gelmiş.
Oo, Edis, Edis'in zaten, Edis'in zaten çok büyük bir potansiyeli var.
Vallahi Edis gelmiş. Geçen gelmiş de buraya Londra'ya yeni şarkı yapmaya.
Evet.
Burada kendine e, tutmuş bir tane stüdyo.
O zaman stüdyoda kayıtlara girdi.
Yok be stüdyo daire. Bir artı sıfır görsem fındık kadar mini minnacık bir ev gittim baktım abi dedim Edis.
Ha daha.
Bu ne dedim, yemin ederim vallahi kapının arkasında ütü masası duruyor. Bir de üzüldüm kızana, bir üzüldüm kızana.
Ya şimdi sonuçta o
Bu hallere dedim düşecek adam mısın, Türkiye'de kralsın dedim. Değer mi dedim be Edis dedim.
İbrahim sonuçta e, önemli olan
Abi dedi doydum dedi, başarıya doydum Türkiye'de dedi. Artık dedi global listeyi zorlayacağım dedi.
mesela mesela bu da bir hmm.
Tabii Edis'in başarılarını, tabii Edis'in başarılarını konuşmak isterdim ama aradı geçen beni susak diyor bana. Arabayı vurdum abi gel. Abi ne oldu dedim, yemin ederim donla indim aşağı.
Ya
İndim aşağı don sabahın beşi vurmuş arabayı. Abi dedim ters yönden gideyim be, kafa kafaya girmişsin adama. Dur Edis arıyor, dur arayacağım ben seni şimdi.
Aa, İbrahim.
Dur bir, bir açayım şunu, acil galiba.
İ-
Alo. Ne oldu be? Abi nerede vurdun gene?
Ee, ne oldu?
Ne insana mı vurdun? Tamam dur bir şey giyeyim donlayayım gene.
Ee,
Dur geliyorum aşağı dur. Deriyim Allah belanı versin.
İbrahim. İ- İbrahim.
Terliklerimi de nereye?
İb
Arayacağım ben seni sonra be. Vurmuş arabayı gene.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Doğanay şarjdayken şunu sormak istiyorum.
Na-
Telefonunun şarjı ile ilgili. Ha.
Nasıl kılın yok ya? Şu an gözüme girdi ya koltuk altın.
Ya bir dakika ya. Bir dakika ya. Ya koltuk altı bir dakika ya. Şu anda ben bunu yayınla, yayınlarım.
Bunu tabii ki yayınlayacağız.
Var mısın? Var mısın? Ben bu kıza epilasyon sordum.
Tabii ki.
Doğanay şu andaki şu andaki durum yemin ederim öyle bir N B A basketçisi modeli değil. Şu anda kızgınlıkla bak kızgınlıkla ama biliyorsun ki kadının beyanı esas.
Asla. Bak. Bak. Bak.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Kıllı olabilir, kıllı değilim ama kıllı olarak e, lanse edilmeye okeyim ama. Şimdi o dediğin zaman sanki pis bir adammışın gibi. Oldu mu Doğanay be? Ben sana böyle mi yaptım ya?
Ama kırmızı çizgi koltuk altıdır.
Tamam tamam be kardeşim <laughs> tamam. Ya ben seni kastetmedim, ben genel kadınlardan. Onu da seven var. Onu da ama ben şu anda yani mağdur durumdayım. Çünkü birkaç gündür oradayım buradayım sabah. <laughs> Ev tutamadım da. Abla yemin ederim tinerci veya sokaklarda kalmıyorum.
Yoksa yok diyorsun, tamam.
Evim yoktu be abla, ondan tıraş edemedim. Vallahi ben de temiz severim ya. Temiz insanımdır. Vay Doğanay'a bak be.
Hayır ben...
Vay tecrübeye bak, geldi ya bizi gömdü ya. Ya gidiyorken geldi, ben bir saat daha sizdeyim. Meğersem intikam almak içinmiş.
<chuckles> Bunu söylemek için kalmış değil mi? <chuckles>
Bence bence Doğanay hıncını alamadı. Bence bir saat daha bizi gömecek. Ee, Doğanay'la şarj devam ediyor.
Devam.
Bakalım ne çıkacak.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Türkiye Instagram'ı en çok kullanan ülke olmuş.
Haber değeri nerede bunun? Ben biliyordum zaten.
Günde <laughs> herkes, yani Türkiye'deki herkes ortalama günde yedi saat sosyal harcıyormuş.
<laughs> Yani haber olan neymiş? Tamam, o doğru. Do- doğru. Bunu sorsa bana söylerdim. Bunu araştırma mı yapmışlar?
Yani ben araştırmadım, önüme düştü, öyle dedim yazayım ben.
Oğlum sen de bu bak bak Doğanay haberleri
<laughs>
Gereksiz bir bilgi.
ya ha,
<chuckles>
Öyle konuşuruz.
haberleri böyle yazıyor. Bak haberleri bizim haber editörümüz maalesef buradan artık ilgili merciyle dinleyin. Oturuyor şurada. Geçen birini görüyor Insta, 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 bak söyletem, söyleyemedim. <laughs> Instagram'a bakan birini görüyor. Diyor ki lan adama bak kaç saattir Insta. Diyor ki araştırmaya göre nasıl olsa nasıl olsa o araştırmanın gerçekten olup olmadığını biz araştırmayacağız ya.
Tabii. Türkiye'de de geç sonra da.
Ama doğru.
Ama doğru.
Doğru. Bence doğru.
Bak böyle de bir öngörüsü var. Nostradamus gibi.
Estağfurullah.
Her haberler servisine lazım. Haber uydurur ve doğru çıkarır. Hemen doğru çıkması.
Evet.
Doğanay kaç saatin Instagram'da geçiyor?
Ben de onlardan biriyim bence.
yedi saat mi diyorsun?
Vardır.
Değil mi? Kesin vardır.
Oo.
Kesin.
Bak aralıksız değil, çok geliyor yedi saat ama evde, koltukta bilmem nerede, otobüste bilmem nerede. Hani
Her yerde ya.
Hı hı.
ya işte bu yedi saat.
Doğru.
Ama Doğan Mert Saatçı kardeşimi bu e, haklı yapmıyor yani. Uydurup geliyorsun. <laughs> İnşallah.
Ha, neticeye bakalım, haber doğru.
Biraz daha çalışalım.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Haber doğru.
Neticeye bakalım diyor ya. Ee, Zanzibar'da savaş çıktı, geliyor.
<laughs>
Sonra savaş çıkıyor. Diyor ki netice, netice iyi bir şey mi lan bu? Neyse e, güzel haberlerle gelmeye devam et. En azından üstüne...
Tamam, bundan sonraki haberim çok iyi olacak. Yarın vereceğim ama.
Tamam, tamam. O zaman e, yarın bakacağız bunlara. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Şarjdasınız ama yanımda Doğanay var. Zaten Doğanay'ı şarjda buna alıştı insanlar. Bana diyor ki ya beraber program başlamışsınız, hayırlı olsun. <laughs> Ya burada iki tane sıkıntı var. Bir tanesi benim programda haberi bile yokmuş. Sen gelince haberi olmuş.
He.
Ve Doğanay'la beraber program yapmıyorum kardeşim. Evet, teknik olarak yapıyorum. Her gün buradasın, <laughs> konuğumsun ama ya galiba yapıyormuşum.
Sanırım. <chuckles>
<laughs> O zaman özür diliyorum. Ee, bundan sonra Doğanay ve Murat Özsoy'la, hatta Doğanay ve Murat'la şarj diyordum.
Şarj. <chuckles>
Doğanay, senin kadar işine hazırlanan bir radyocu görmedim. Zaten tek gördüğüm radyocu Atalar Hocam'dı. Hiçbir şey hazırlandığını görmediğim için. Bayağı defterine konu yazıyorsun ya.
Evet, ben çalışarak gelirim.
Ya çok çalışıyorsun ama ya. Yemin ederim bakkal defteri gibi yazmış da yazmış kız.
Doğru.
O haberi bu haberi.
Kaç tane ki- defter bitirdim biliyor musun?
Hep böyle mi yaparsın ya?
Hep.
Bu kadar titiz ne burcusun sen diye sorayım mı, anlıyormuş gibi burçlardan.
Boğa. Anlıyor musun? Yok.
Böyle midir bu burç?
Evet.
Tamam bak anlıyormuş. Anladım yani bu, bu Başak derler böyle titiz ve düzenli falan.
Yani disiplinli. Ben titiz değilim de disiplinliyim.
Boğa bu diyorsun.
Evet.
Yükseleni neymiş?
İkizler.
Aa, onu anlarım. Ben berbat, <laughs> pislik bir ikizler burcuyum.
İşte o da konuşmak.
Google'a ikizler burcu erkeği yaz.
Öyle.
Şak diye benim fotoğrafım çıkar ve bütün kötü özelliklerini taşırım.
Öyle mi?
Tabii yapılan bir araştırmaya göre Doğan bunu yaz.
Hemen abi.
<laughs> Murat Özsoy ikizler burcunun her türlü özelliği.
<chuckles>
Bak sana haber buldum. Neyse e, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarj devam ediyor demeyi o kadar isterdim ki. <laughs> Doğanay diyor ki hadi bitti mi gidebilir miyim der gibi bakıyor bana.
O zaman. <chuckles>
Evet, bitmesi gereken şeyler bitiyor ama biliyorsun ki bitmeyen şeyler o kadar da güzel kalmaz.
Hı hı.
Ee, şarjı bugünlük bitiriyoruz Perşembe günü ama güzel bir haberim var insanlara. Şarj bittiğinde evlerine gelmiş olacaklar ya.
Evet.
Yatacaklar, kalkacaklar, cuma olacak.
Ve yine sen. A, ilk ben.
Hayır, ilk sen. Ondan sonra ofiste Nagihan Hanım. Ee, bilmem ne bey bunları yalnız şey yapma, çek etmeniz gerekiyordu falan diyor. O garibimi darlayacak benim dinleyicimi. Oradan işte birini arayacak. E, Muammer Bey benim bugün ödeme gelecekti. E, bugün cuma ben de bir ödeme bekliyorum. Ondan sonra bunları çekecekler. Ya da diğer arkadaşımız yine dinleyicimiz bunu söylemek zorunda kalacak.
Hı.
Çünkü kendi parası zaten yok. Patronunun parasını hak eden birine veremediği için bir sürü yalanlar söyleme. Ya biz neye seviniyoruz cuma günü? Şuna seviniyoruz, cuma bitecek.
Ve
Hafta sonu gelecek. Ve cuma önce Doğanay burada, sonra ben buradayım.
işte bu.
Yalnız değilsiniz. Bu acı hayatı beraber çekeceğiz ve tatlı hale getireceğiz. Yarın şarjda olacaksınız akşam ama gündüz Doğanay'dasınız. Fenomen Türk'ten şimdilik.
Görüşürüz.
Şu anda bir şey olmadığına göre değiş- değiştirmeyin. Tamam, kalın kalın.
Hadi kalsınlar.
Kalın burada kalın. Yarın görüşmek üzere.
Murat Özsoy'la.